Bu mu? Bu mu? Bu mu? Hadi daha iyi. Daha iyi bak, daha iyi. Daha iyi. Bak daha beter. Bak orada da yapmıştım ama.
Sen böyle bir şey yapmıştın hadi.
Burada da yapmıştım.
Bravo.
Bahçede yaptıklarım. Şurada yaptım.
Kameraman ağlıyor. Duydunuz mu sesi?
Bahçede yaptıklarım.
Bak duydun mu? <laughs> Kameraman ağlıyor orada, köşeye çekildi.
Şurada yaptım.
Emre kim Ayça?
Evet Ayça cevap bekliyorum.
Nami gel bizi kurtar. Gel, bir ara verdi. Kızım. Aa, ses.
Kızım Nami-chan 28 5. ayıyla Giresun Süper Lig'e çıktı abi, sen Giresunspor Ligi'nde bir 5. ayı kutlu olsun. Yeee Giresunspor. <coughs> Jaeger. Jaeger hoş geldin Jaeger. İkinizi de Toskama yazıyorum. Yeee Giresunspor. Öpüyorum, bay bay.
Oo.
Ben de ona talibim.
Şimdi.
Bir haftadır.
Benekli Ayhan daha fazla izlememeliyiz ya.
Bir haftadır ona talibim.
Ama izleyebiliriz yani. Acaba patatesler ne oldu?
Okay.
O da bir haftadır benimle ilgileniyor.
Ama bu hafta ben buradayım.
En iyi sen burada olunca ne olacak?
Bilmem. Belki bir şeyler değişir.
Doğru, yarışma bu ama ben sanmıyorum. Benim kararlarım değişmez artık.
Okay. Bu karara saygı duyabilirim. Ya da...
Copy point ya.
Duymayabilirim. Bakalım.
O sizin aranızda, ben karışmıyorum yani.
Ne?
Siz aranızda olan bir şey. Sen onlarla konuş. Ben çok yandım şu an.
Onlarla niye konuşayım? Senle konuşacağım ben.
Ben de ne konuşacağım?
<laughs> Onlar beni ilgilendirmiyor ki.
Belli çizgim yani. Emre diye gidiyor, bilmiyorum. Yani o bana talip, ben ona talibim. Sen yeni geldin.
Hı hı.
Evlilik
Ne?
Uzun bir koşuya benzer.
Allah dur anlat.
Evlilik uzun bir koşuya benzer. Nefesinizi iyi ayarlamanız lazım. Finişe yoksa varamaz.
Niye deniyorsun?
Şimdi söyle.
Sen beni niye deniyorsun?
Sen niçin Seray'ı deneme ihtiyacı hissettin? Bir de arada Tankut da sen de düşün.
Tamam.
Arada sen en azından adın kullanıldı.
Ben kimseye
Yani ona da bir bakalım. Evet, sen niye şüphelendin?
Ben o Seray'ı deneme bilebilirsin Cansel.
Tamam,
ben bir şey hissetmiyorum diyorsam hissetmiyorumdur.
Tamam, Ama herkes,
ben buraya Adnan için geldim.
Mobizen'le nasıl kaydetmiş bunu ya?
Herkes fikrini söyleyecek çünkü.
Sana bu kadar gönül kapımı açmışken kapanacak olduğunu düşünmek beni çıldırtıyor.
24 belirti var bende, akil salini sik at.
Yeter yeter. Yeter artık yeter. Sikmik yeter toprak.
Adamı Jason Statham'a benzetmiştim de kalkınca gitti.
Sizi yalnız bırakayım. Mektubumu aldın mı? Ay. Şu an böyle melek gibi. Çiçek gibi.
Şey düştü, Allah kahretsin. Violin time.
Eşim çalışacak falan dedi. Ya sen erkeksin, nasıl izin veriyorsun çalışmasına?
Cringe violin time.
Sen Ayşe ne yaptın bu kadar dövmelerle mi?
Ben ama Seda abla ben hiç çalışmadım ki. Beni çalıştırmayacak benim eşim yani. Ne?
Senin tercihin
Yürü be, yürü be. Geç kaldın oğlum, ezan bitti.
o yönde.
Evet.
Ben de çalışmadan duramam.
<laughs> People cringe point cash değiş.
Ben çalışamam.
Çalışmayacaksın, ben çalışmadan duramam.
Bence de çalışmalı.
Bence.
Tanrı'dan diledim bu kadar
Bu program nasıl bir tane daha yapılmadı ya?
144p yap, daha kaliteli oluyor.
Nereden yapılıyor? Ha. Evet. Abi F5 at. Shut the fuck up. Gelecek şimdi. Gerçekten daha kaliteli oldu bu arada. Yalan yok.
dilek aman aman bu kadar dilek.
Bak.
O yarın yüzünü bir daha
Benim bir teorim var ya, size hep söylerim. Bu random şarkı söyleyen insanlar kafadan gidik oluyor bence. Random mı? Herkesin okulda vardı bir tane. Bir anda falan story atanlar böyle. Sebepsiz yere bir tamam söyle de şarkı bize ne, bir anda her ortamda var o aptal. Benim net teorim bu yani.
görmek aman aman bir daha
Yabancı şarkı söyleyenler de. Fark etmiyor. Herhangi bir sebepsiz yere şarkı söylemeye başlayan insanlar. The random şarkı patlatıyorlar.
gel aman aman yanım
Onlar geri zekalı oluyor. <laughs> Ben biraz daha kibar söylemeye çalışmıştım.
yazık yanıma, bir kara kaşım bir kara
Teşekkür ederim Misako. Hayır, sesi güzel olsun olmasın yani. Bir muhabbet dönerken böyle bir anda şarkı söyleyenler var ya. Anlamsız bir yere.
Cansel böyle
Ya beatbox ayrı Ali. Ben arkadaşlarımla konuşurken bir anda falan beatbox yap. Bir de güzel beatbox da yapmıyoruz. Ben yayınlarda saçmalık olsun diye yapıyorum.
bana yükseliyor falan.
Ali sen ne Ali bu Ali bak. Ali bak bu hafta boyunca sürekli bak bir yayınlara Ali.
Ben takmıyorum farkındaysanız onu.
Hiç takmıyorum.
Cevap Cevap veririm ama ben şunu merak ediyorum.
Karışma artık hadi.
Eser niye yükseliyor bu kadar?
Sana ne?
Sana ne? Eser kendi
Aslında daha önce evlendin mi ya da söz nişan bir şey oldu mu?
Daha önce sözlendim ben.
Aa.
Evet.
Ama sonuca varmadı.
Sonuca varmadı.
Varsa burada ne işin var?
Subaton'dan sonra yayınlar iyicele, büyükle, aferin boset cılap.
Subaton'dan sonra yayınlar iyice L. Büyük L. Loser. I got L. Sabaton'dan sonra yayınlar biraz L olabilir.
Sonuca varmadan ayrıldık.
Ne kadar sürdü?
Yaklaşık 6 ay sürdü ve hepinizin tanıdığı bir insan bu insan.
Nasıl
yani?
Hı? Sunucu kadınla mı sözlüymüş? What the fuck?
Hepiniz tanıyorsunuz bu insanı.
Nasıl yani?
Şaka mı yapıyorsun?
Ciddiyim.
Kim?
Melek.
Ne? Melek.
Yemin ederim.
Ay inanmıyorum.
Bizim evdeki elenen Melek.
Melek.
Şaka mı yapıyorsun?
Adam sözlüsünü almaya gelmiş. Bu gelene kadar kız elenmiş. <laughs> Nice taktik.
Çek çek.
Yo, ciddiyim. Gayet ciddiyim.
Melek daha önce sözlenmiş miydi?
Nasıl gelme amacım derken? Gelme amacım Evet, Melek yok.
Melek yok artık.
<laughs> Melek burada olduğu için ben buraya başvuru yapmamıştım.
Geç bunları.
Farkındaysanız. Biz uzun zaman önce ayrıldık Melek'le.
Ay inanmıyorum.
Hadi canım.
Ne kadar olmuştu size?
Güzel tips. Çaycı Hüseyin teşekkür ederim.
4 ay falan, 4-5 ay oldu.
MasterChef Yasin mi bu? MasterChef Yasin. Aa, olan hakikaten. Adam hem aşçı, hem karı tavlayıcı, hem Survivor'cı. <laughs> Ne adammış be. Hem sözlenici, sözlendiğini kurtarıcı. İnanılmaz.
4-5 ay oldu ayrılalı.
Evet.
Olmuş bir
Karı tavlayıcı mods.
Ay inanmıyorum.
6 ay sözlü.
Allah belanı versin.
Kimse istemedi. Bu da
Bu normalde yarışmada olmayan bir şey. Bunu kapaklı telefonla gizlice kaydetmiş orada kameraman.
Bayağı bir oturmuş yani.
Eser'cim ben 24 yaşındayım.
İnsanlığı düzelt, öyle Cansel'i taklit yapıyorsun ya, yakışmıyor sana canım.
Kuaranta kanki teşekkür ederim.
Sen o değilsin yani.
Kuaranta'yı da en önden yazabilir miyiz? Toskaba.
Taklit ediyorum.
Bir dakika, kavga ediyorlar. Durun bir. Kuaranta teşekkür ederim bu arada ikinci ayın için.
Steve Jobs'a tost kama yazıyor seni.
Cansel olamayacak. Ya niye?
Bu arada kısmetse olur komple RP.
Karakter mi?
Gene de
Ya Eser.
Ya Melis.
Bana bak, bana bana.
Kurgu kurgu bu, evet kurgu.
Etrafa bakma, bana bak. Etrafa niye bakıyorsun?
Ama yine de cringe yani.
Bana bak.
Yayın saglini kat.
Yayın sağlığını sil. Yeter toprak. Benim telefonla şey yapmış.
Ay biraz mutlu oldum ben ya.
Hayır değil mi?
Bundan sonra ikiniz de benim için yoksunuz.
Bak gülme. Gülme abi gülme, ne yapıyorsun sen ya? Ne gülüyorsun sen?
Merhaba, ben geldim. Sınavım güzel geçti nokta Kaan bu arada arkadaşlarımla birlikte senin Rus erkeklere benzetiyoruz nokta.
Racon var.
Yüz hatlarım Rusya kökenli erkeklere çok benziyor.
Ben Rus ajanıysam. Gülme. Teşekkür ederim Maviş, bu arada hoş geldin.
Sen ya?
Gülme.
Neye gülüyorsun?
Çok güzel bir maymunluk şovdu.
Gülme. Gülme abi gülme, ne yapıyorsun sen ya? Neye gülüyorsun sen ya? Neye gülüyorsun?
Mavi daireye gülünce siz de böyle hissettiniz mi? Biri size uzaktan bunu bağırıyor gibi.
Ayça, o nasıl otur? Biz otursana.
Bacağım acıdı.
Şöyle otur.
Diye.
25 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum, Erzurumluyum. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Of tabii çok canım çekti.
Ne ki o?
Sizden bekliyorum.
Teşekkür ederim. Aurora Sosyalist.
Onun arabası var. Güzel mi güzel, şoförü de var. Gider mi gider, bastı mı gaza. Nanay nanay nay, maalesef ruhu yok. Onun bu evde hiçbir şansı yok.
Kanka yapma, gözünü seveyim.
Öpüşecekler mi? Kisahomi?
Hadi hadi hadi.
Oo Gökhan, sende ne cevherler varmış. Keşke daha önce.
Kardeşim hala aklın Ayça'da, tamam mı? Ya da o konu açılıyor. Bırak ya. Anladın mı?
Neden bu kadar ağlıyorsun?
Hayır, ben oraya gitmeden önce ne diyordu? Semih bakmaz, Semih işte ilgilenmez. Ben çok eminim.
Evet,
ne oldu? Su verdi.
Bir anda pantu gitti. Bir tane de olmaz. Bir tane de olmaz chat. Bu şarkının sadece başı çok komik.